Bir dakika. Yoksa sen bana aşık mı oldun? Arkadaşım, sen hiç aynaya baktın mı? Bir kendine bak. Bir bana bak. Bir de şu eve bak. Sence senle ben birlikte olabilir miyiz? Tamam, özür dilerim. Belki duygularınla oynadım ama oldu bir kere. Yapacak bir şey yok. Uzatmayalım.
Kalp var ya, bu kalp. Bu kalp senin oyuncağın değil. Bana yaptın, başkasına yapma diye söylüyorum. Ben de Keşanlıysam bir daha seni rahatsız etmem.